Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün asıl hesabımda bir rozet paketi açılımı yapacağız. Allah'ım, herhangi bir alkış pini çıkarsa küfredip videoyu kapatacağım. Bunu izliyorsanız yüksek ihtimal alkış pini çıkmamıştır. Hemen ilk hangisini açayım? Toplamları tam seksen sekiz ediyor diye tam seksen taş çektim. İlk başta şunu açayım. İçinden bir şey çıkabiliyor mu emin değilim. Çıkmıyormuş. Açayım rozet paketini, açtım. Shelly kızgın. Mist... Öf. Hem mister P'yi sevmiyorum. Hem alkış pini sevmiyorum. Shelly kızgın güzel, Amber gülme güzel. Onlar yalan olmasın, hemen unutmadan değiştireyim. Başka bir Shelly pini istiyordum açıkçası. O yüzden şimdi biraz mutlu oldum. Amber, Amber pini baya hoş. Ama yani çok ihtiyacım yoktu bir yandan da. Öbürü de favori pinim olan mister P. İki tane ya, bu ne ya? Ben niye mister P ile birini alkışlama ihtiyacı duyayım ki? Bir de şunu açıyoruz. Hadi bir umut, bir şey çıkar belki. Yani güzel pin gerçekten. Bir şey diyemiyorum. Baya hoş pin. Ama Barley'de ikinci destansı pinim olmuş oldu. Barley nerede? Barley en son ne zaman? Barley oynamayı sevmem ki ben. İki tane destansı pinim var yine ya. Baksana. Ne yapayım ki ben bunları? Barley oynamam ki ben. Sırayla bütün karakterleri oynayalım o halde. İlk maç en sevdiğim harita olan mağara arasında Shelly'nin iyi gidebileceğini düşündüm. O yüzden ilk baştan Shelly ile oynayayım dedim. Ama Mete Gazoz abim ısrarla şey yaptığı için, beni kovaladığı için ölmeyi hak etti bence. Bayağı güzel öldü. Hani ortayı korusana, niye bana geldin ki? Yeni aksesuar bu arada Shelly'nin gerçekten bozuk olduğunu düşünüyorum. İlk hali benim hoşuma gidiyordu. Ortada bir Bo var. Ortadaki Bo biraz sorun çıkartacak. Şu Shelly'nin kafasına ulti atarım biraz daha yaklaşırsa bu arada. Şuradaki Bo beni çok darlıyor. sekiz yüz elli kupada oynuyorum bir yandan. O yüzden çok aşırı basit geçmiyor maçlar tabii de. Bu yanımdaki Buzz niye bana bu kadar güveniyor? Dondursa ne kadar dondurabilir? Şu an tak diye kafasına ulti atabilirim. Ama şu an takım arkadaşına ihtiyacım var biraz. O yüzden atmıyorum şu an ulti kafasına. <laughs> Belki mayınları falan tanklar. Aynen düşündüğüm gibi. Şaka yapmıyorum, bu aktör gerçekten bayağı iyi. Orada Bo'nun toteminden ulti doldurmasını engellemiş oldum bildiğin. Shelly ile mid tutuyorsun artık. Harbiden aşırı iyi oldu yani. Buzz, oh, Buzz gitti bizim Buzz. Başka kim var? Önüme bir Shelly çıkacak. Elim multide bekliyorum. Önüme aşağıda bekliyor. Gelirse ulti atacağım. Gaza ölecek galiba. A F K. İyi tamam, güzel. Öbür kişi iyi, ikinci olduk, güzel güzel. Şöyle bir şeyler yapalım. Çok vuruyor bu. Dislike atmak.
Of. Amber'ı hesaplaşmada oynamak, şimdi gerçekçi olalım, hiçbir şekilde işe yaramayacak çünkü iyi değil burada. Abi keşke bu benim yan hesaba çıkan pin şeye çıksaydı. Artık Shelly'lerden korkar oldum şu aksesuardan dolayı. Şuradan şu Shelly'yi ciddi ciddi tutmam. Niye ki? Yani Frank ee. Tamam kanka, sinirlendin, Shelly'ye sıktın, şimdi kazandınız otomatik, hayırlı olsun. Düşük kupa değil adamlar. Niye satarsın ki bu kadar yüksek kupa? Bu kadar yüksek kupa diyemeyeceğim ama yani niye satarsın? Başka ne çıkmıştı? Unuttum. O en sevdiğim karakter. En <laughs> sevdiğim karakterle hesaplaşmaya gireceğim bir dakika. En sevdiğim haritada çok işe yarayacak bir karakter olan mister P ve en sevdiğim pini ile birlikte. Allah'ım bu ne ya? mister P oynamayı bile sevmiyorum ki. mister P Gene metasında duo bir K yapalım diye öneren en az yedi sekiz kişi oldu. Hepsini reddettim. İstemiyorum çünkü. Hani karakter güçlü de sıkıcı ya gerçekten. Sıkıcı karakter. Uçan bavul görmek istemiyorum etrafta gerçekten yani. Adam diyor ki mister P ne alaka? Takım olalım, takım olmaya girmişsindir. Aslında değil. Bo Bo'yu öldürdü. İnsan kardeşine yapar mı lan? Başka bir Bo daha saldırıyor. Kase yapmaya geldi mister P ile. Çok vurdun, çok vurdun. Reis bana yapma böyle şeyler. Bir dakika. Ölmezsem mucize şu an. Harbi ölmedim. üç yüz canla kurtuldum oradan, şaka gibi. Tamam Shelly, sen benden ulti doldurma bence canım çünkü beş bin. Ben hafiften şuraya kaçsam olmazmış anladığım kadarıyla. Bo abim... Abi bir şey merak ediyorum. Alan var mı? Yoktur yüksek ihtimalle. Bir insan şu Bo skin'i neden oynar ki? üç yüz elmas yüz kırk dokuza düştü, hadi öyle düşünelim. Ben mesela bu... Bende bir dakika, Bo nerede hemen? Ha, yanındaymış. Ben bu Bo'yu yüz kırk dokuza aldım. <laughs> Bunu al. Çok güzel skin yani. En kötü bunları kullan, ne olacak? Bir de en sevdiğim karakterlerden biri olan Barley. Ya gerçekten pin. Ya pin güzel de. Pin güzel de demek de istemiyorum. Mortis çıksa ne olur? Çıksın artık. Kaç pin, pinpack açılımı videolarımdan kadar bir de videosu olmayan pinpack açılımım var. Çık, çıkmıyor ya. Çıksın artık ya. Ama gerçekten bu pinpack'ten memnun sayılırım o mister P hariç. Onun dışındakiler bayağı güzel pinlerdi. O yüzden çok da üzülmedim. Umarım bu videodan verdiğim parayı geri çıkartırım. elli liraya <laughs> yatırmak zorunda kaldım. İdare edeyim artık bir şekilde. Doğum günü için biraz para aldım. Az harcadım agalarıma rozet paketi videosu atayım diye. Siz düşünün. Bunun şerefine beni beş bin abone yapabilir miyim? <laughs> Şuraya bir ulti. Barley burada güzel bir karakter. Duvarlar bayağı olduğu için alan kontrolü bayağı iyi bir karakter. Ama üzerime Carl ulti atarsa ne kadar iyi olur emin değilim. Üçüncü neydi? Mortis kesemez ki onu. Mortis onu kesemez ki.
Ya ne desem böyle boş ya. Nasıl? Ben suçluyum. Hı hı. Dislike. Ben suçluyum. Rosa maksimum otuz iki bin kupa. üç ve üçü altı bin. Profiline bakacağız maç sonu. Öyle olmasa dahi koyacağım video. Bize sıkma bize. Adama sık. Tuttum, tamamdır, güzel. Rosa. Oynamam ki. Tamam, hallet. Sen çok iyisin. Sen halledersin. Ben oynamıyorum. Halledemedi Rosa nedense. Çok şaşırdık değil mi? Ben aslında orada ne kadar alan tuttuğum halde dislike atıp takım arkadaşlarını toksiklemezse günlük ego tatminini alamıyor. Gelin profiline bakalım şimdi hemen. Profil değerlendirmesi yapalım profesyonel arkadaşımıza. otuz dört bin kupa. Solo rütbesi mitik. Karakterlerin nasıl? Hmm, Primo'su rank yirmi sekiz. Çok şaşırdım şimdi, anlatamam. Stu'su rank yirmi altı. Frank'i rank yirmi yedi. Hmm, solo karakterleri değil bunlar kesinlikle bu arada. Bakayım rank otuzu var mıymış? Hmm, rank yirmi dörtleri falan var. Hmm, rank yirmi üç, rank yirmi, rank on sekiz. üç ve üç on üç bin. Benim profilime bakalım. yirmi bine geliyor falan. Hmm, dur bir dakika, biraz daha inceleyelim profilini. Gel gel. Hmm, ama dur. Ee, rank otuzlarımızı karşılaştırın. Bir dakika, hemen profilime bakayım ben. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş şu an. altı, yedi. yedi mi? Yanlış saymadıysam yedi olmalı. Bir de adamın rank otuzlarına bakalım mı isterseniz? Gelin bakalım. Bakayım. Hmm. Hmm, yokmuş. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kötü bir sonuçla çıkmadım açıkçası. Çok mutsuz olduğumu söyleyemem bu rozet paket açılımından. Bir tek bu mister P olayı biraz beni üzdü. Ama olsun, eninde sonunda o Mortis Sweat Drop pin'i çıkana kadar açmaya çalışacağım. Supercell'le beş bin abone olunca partnerlik yapacağım için kod mu gönderecek yanlış bilmiyorsam. İsterse beş yüz olsun, isterse iki yüz olsun. Ben her şekilde o destansı rozet paketi açılımı yapmış olurum en azından. Önemli olan o benim için çünkü. O zaman görüşürüz dostlar.